Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın fiyatlarında yaşanan dalgalanmalara yönelik öngörülerini sık sık paylaşmaya devam ederken, İslam Memiş altın fiyatlarında beklenen yeni rekoru açıkladı. Türkiye'de en çok tercih edilen yatırım araçlarından birisi de altın olurken, altın yatırımcılarını yakından ilgilendiren açıklama geldi. Finans analisti İslam Memiş A Haber'e yaptığı açıklamalarla gündeme geldi. Dikkat çeken değerlendirmelerde bulunan İslam Memiş gram altında 5.655-950 lira aralığını yakın takipte tutuyoruz ifadelerini kullandı. Peki altın fiyatları ne kadar olacak? Altın fiyatları yükselecek mi? Son dönemlerde altın fiyatlarında yaşanan düşüş yatırımcılar için bir alım fırsatı oluşmasını sağlarken, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş piyasalara yönelik değerlendirmelerde bulundu. Memiş, yıl sonuna kadar görülen bu düşüşler kalıcı olmayabilir. 2026'da altın fiyatlarını destekleyecek pek çok etken yine gündemde olacak. Bu nedenle altın yatırımcısının 2026'da da pozisyonunu koruması gerektiğini düşünüyorum ifadelerini kullandı. Piyasalara yönelik değerlendirmeleriyle gündeme gelen İslam Memiş piyasalara yönelik değerlendirmeleriyle gündeme geldi. Memiş şunları söyledi. Yine 2026 yılına ilişkin yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Ons altın tarafında 4800, 4888 dolar seviyeleri var. Yine yıllık bazda 2026 yılında yine gram altın tarafında 8000'li rakamlar beklemeye devam ediyoruz. Daha üst rakamlar da olabilir ama o günkü koşulları tekrar yorumlamak lazım. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatları ile ilgili yeni hafta için önemli değerlendirmelerde bulundu. Son günlerde dalgalı seyreden ons altının sert yükseliş ve düşüş hareketlerine dikkat çeken Memiş, yatırımcıları pazartesi günü için uyararak kritik destek seviyelerinin yeniden izleneceğini söyledi. İslam Memiş, hafta boyunca ons altında hızlı yükselişlerin ardından sert düşüşlerin yaşandığını hatırlattı. Kısa sürede 4243 dolar seviyesinin test edildiğini belirten Memiş, fiyatın aynı gün içerisinde 4033 dolara kadar çekildiğini söyledi. Haftanın 4087 dolar seviyesinde kapandığını belirten uzman, uluslararası piyasalarda 10 saat içinde 211 dolarlık düşüş gördük. Altın almayanlar açısından doğru bir karar oldu dedi. Ons altının 4000 dolar üzerindeki fiyatlamasının köpük niteliğinde olduğunu ifade eden Memiş, bu hareketin yatırımcı tarafından satış fırsatına dönüştürüldüğünü aktardı. Beklediğimiz düşüşler gerçekleşti. 4080 dolar seviyesindeyiz. 3980 ve 3880 dolar kritik iki destek noktası. Yıl sonuna kadar bu bölgelerin takip edilmesini bekliyorum değerlendirmesini yaptı. Memiş, yatırım stratejisine ilişkin olarak altın fiyatları için kademeli alım uyarısını yineledi. Ons altında %25 alım yapmıştık. %75 için bekliyoruz. 4000 dolar altındaki her fiyat kademeli alım fırsatı. Hem düşüşler hem yükselişler devam edecek. 2026 yılına odaklandık dedi. 2026 yılı için ons altında 4805-000 dolar bandının tekrar gündeme gelebileceğini belirten Memiş, yeni yılda finansal piyasalarda daha sert dalgalanmalar beklediğini söyledi. Memiş, elinde altın bulunan yatırımcıya panik satış uyarısı yaptı. Altının varsa ve Türk lirası ihtiyacın yoksa bozdurman için bir neden yok. Düşüşleri ilave alım fırsatı olarak değerlendir.
Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın ve gümüşün yılbaşından bu yana performansını değerlendirdi. Memiş yıla 28,89 dolar seviyesinden başlayan ons gümüş, yıl içinde 54,48 dolara yükselerek son 15 yılın zirvesini gördü. Gram tarafında ise gümüş 32,81 liradan başladığı yılı 74 liraya taşıyarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı açıklamasını yaptı. İslam Memiş, altın için 2026 beklentisini ons altın 4880 dolar, gram altın 8000 Türk lirası olarak açıkladı. Memiş Hürriyet'te yaptığı açıklamalarda şunları kaydetti. Nisan'da 1 kilogram altın ile 106 kilogram gümüş alan yatırımcı, bugün 1 kilogram altınını 80 kilogram gümüşle yerine koyabiliyor. Yani 11 ayda yatırımcı 26 kilogram gümüş kora geçmiş oldu. Altın fiyatı arttıkça maliyetler yükseliyor. Bu da üreticiyi olumsuz etkiliyor. Pek çok sektör artık altın yerine gümüşü tercih ediyor. Altının maliyeti arttıkça gümüş talebinin de artacağını söyleyebilirim. Sabırsız yatırımcı gümüşe bulaşmamalı. Çünkü gümüş 11 ay bekletir. Bir ayda altını ezer geçer. Gümüşün fiziki olarak 3 türlüsü vardır. Granül, gramlık ve külçe olanlar. Fiziki birikim yapmak isteyenler bu çeşitliliği bilmesi gerekli. Paket ve külçeler işçilikli, granül olan işçiliksizdir. Gümüşe 3 türden yatırım yapabilirsiniz. Bankadan gümüş hesabı açarak, kapalı çarşıdan fiziki alarak ya da rafinerilerin internet sayfasından sipariş vererek. İlk platform uygulamasını cep telefonunuza indirebilir. Kapalı çarşı fiyatından 7/24 365 gün alım satım yapabilir. Hesabınızdaki gümüşleri dileğinizde Yeni Bosna Kuyumcu Kent'te bulunan teslimat noktalarından ücret farkı ödemeden fiziki olarak teslim alabilirsiniz. Birikimde kazancın rengi değişti. Önceden sarıydı, şimdi beyaz. 2026'da gramda 120 Türk Lirası, onsta da 75 dolar üzerini görmeyi bekliyorum. 2026'da benim şampiyonum yine gümüş olacak. Gümüşün stratejik önemi devletler tarafından da fark edilmeye başlandı. Rusya'nın devlet rezervlerine gümüş ekleyen ilk ülke olduğunu hatırlatırım. Tüm ülke merkez bankaları resmi varlıklarına gümüş eklemeye başlayacak. Buna hazır olun ve şaşırmayın. Finans piyasaları uzmanı Doktor Muhammed Emin, kamuoyunda bilinen adıyla Doktor Trader, altının mevcut fiyatının gerçek değerinden yaklaşık 200 dolar daha yüksek olduğunu ve Bitcoin'in de 90 bin doların altına düşebileceğini belirtti. Doktor Trader, altının son dönemdeki yükselişinin halkın korkusu dışında hiçbir nedeni yoktu diyerek, altının mevcut seviyelere itici güçle geldiğini ve gerçek değerine geri dönmesi gerektiğini ifade etti. Açıklamalar, altın fiyatlarındaki dalgalanmanın arttığı bir dönemde geldi. Pazartesi günü dünya finans piyasaları açıldığında bir ons altın 4082 dolardan 4106 dolara yükseldi.
Ardından 4049 dolara kadar geriledi. Şu anda fiyatın 4080 dolar civarında seyrediyor. Uzman, altının gerçek değerinin ons başına 3800 doların altında olduğunu, 3600 dolar seviyesinin ise daha uygun bir fiyatı temsil ettiğini savundu. Doktor Emin, toplu altın alımına neden olacak bir korku oluşmaması halinde fiyatların gerçek seviyesine düşebileceğini söyledi. Doktor Trader, piyasalardaki korku ortamını uzman olmayan kişilerin yarattığını, bu kişilerin dikkat çekmek amacıyla tek yönlü kısa vadeli analizler yaptığını belirtti. Bu duruma örnek olarak Amerikan piyasalarının sürekli çöküş yaşayacağını savunan Amerikalı yazar ve yatırımcı Robert Kiyosaki'yi gösterdi. Dijital para piyasalarına da değinen Emin, bir kişinin belirli bir kripto para birimini savunarak çok sayıda yatırımcıyı alıma yönlendirmesi sonucu fiyatın yükseldiğini, daha sonra aynı kişinin yüksek fiyattan satış yaptığını ifade etti. Doktor Trader'ın değerlendirmeleri, pazartesi günü Doktor Trader'le Satranç bölümünde Muhammed Şeyh Fatih ile sunduğu ekonomi bülteninde paylaşıldı. Doktor Trader'a göre altın yükselmesi durumunda 4139, 4141 ve 4145 dolar seviyelerine ulaşabilir. Bu bölgelerde satıcıların devreye girmesiyle fiyat yeniden düşüşe geçebilir. Düşüş senaryosunda ise 3888-3886 dolar aralığının altın alımı için uygun bir bölge olduğu belirtiliyor. Uzman, altının günlük bazda yüksek dalgalanma gösterdiğini, bu nedenle fiyatın mevcut seviyeden uzaklaşmasının şaşırtıcı olmayacağını ifade etti. Altın için şu an alım zamanı olmadığını söyleyen Doktor Emin, alımların 3888 dolar seviyesinden itibaren değerlendirilebileceğini, beklenmedik bir gelişme olmadığı takdirde fiyatın 3777 dolara kadar düşebileceğini belirtti. Ayrıca büyük yatırımcılarla kurumların her fiyattan alım yapmadığını, en fazla emir yoğunluğunun bulunduğu özel alım-satım bölgelerinde işlem gerçekleştirdiklerini aktardı. Buna göre büyük bir savaş dahi çıksa altının önce bu alım bölgelerine gerileyip ardından yükselebileceğini ifade etti. Doktor Trader, Bitcoin'in ciddi bir düşüş yaşayabileceği değerlendirmesine katıldığını söyledi. Piyasayı etkileyen haberlerin gerçekliğinin mutlaka araştırılması gerektiğini belirterek, Bitcoin'in 200 bin dolara ulaşacağına dair iddiaların hangi seviyeden bu hedefe gitmesinin beklendiğinin belirtilmediğini ifade etti. Son bir haftada Bitcoin'in fiyatı 12 bin dolardan fazla gerileyerek 107 bin dolardan 95 bin dolara düştü. Uzman, 100 bin dolar seviyesinin kritik bir direnç olduğunu, Bitcoin'in bu seviyenin altına indiğini belirtti. Büyük yatırımcıların alım yapmayı planladığı bölgelerin 100 bin doların oldukça altında olduğunu söyleyen Doktor Emin, Bitcoin'in 100 bin dolara yükselmesinden çok 90 bin dolar seviyesine gerilemesinin daha olası olduğunu belirtti. 88 bin 86 bin dolar aralığının alım için uygun bir bölge olduğunu, en iyi alım seviyesinin ise 77 bin 75 bin dolar olduğunu söyledi. Uluslararası piyasalarda ons altının 4070 dolar civarında seyrettiğini belirten Memiş, geçen hafta 4243 dolara kadar yükselen fiyatın cuma günü sert şekilde geri çekildiğini hatırlattı. Gram altında da ons kaynaklı gerilemenin etkili olduğunu ifade etti.
Ons altında 4000 dolar seviyesinin üzerinde maliyet yapılmaması gerektiğini vurgulayan İslam Memiş, manipülasyon fiyatlamasının devam ettiğini belirtti. Aşağıda 3800 dolar seviyesinin, yukarıda ise 4200 dolar direncinin öne çıktığını söyleyen Memiş, bu bant içinde fiyatların oyalanacağını ifade etti. Bu nedenle yatırımcılara 4000 dolar üzerinde alım yapmayın çağrısını yineledi ve ons altın tarafında herhangi bir acelem olmadığı için beklemeye devam ediyorum dedi. Ons altındaki düşüşün gram altın Türk lirası fiyatına da yansıdığını belirten Memiş, geçen hafta gram altının perşembe günü 5970 liraya kadar yükseldiğini anımsattı. Bu hafta gram altın almak için uygun bir hafta değil, pas geçelim uyarısının geçerliliğini koruduğunu söyleyen Memiş, fiziki piyasada gram altının 5765 lira seviyesinde işlem gördüğünü ifade etti. Memiş, 4 Kasım'da 5540 liradan %25 alım yaptıklarını hatırlatarak bu sabah yine %25 alım önerisi paylaştığını belirtti. Kalan %50 için acele edilmemesi gerektiğinin altını çizen Memiş, şunları söyledi.